BİLECİK'TE etkili olan kar yağışından dolayı kapanan otuz iki köy yolunun açılması için çalışmalar sürüyor. Kent genelinde dört gündür aralıklarla devam eden yağış nedeniyle yüksek kesimlerde kar kalınlığı yer yer bir buçuk metreye ulaştı. Bilecik İl Özel İdaresi'ne bağlı karla mücadele ekipleri il genelinde kar yağışı nedeniyle kapanan otuz iki köy yolunu iş makineleriyle açmaya çalışıyor. Ekipleri gece gündüz kapanan köy yollarını açmaya çalışırken bir yandan da diğer köy yollarının kapanmaması için büyük gayret sarf ediyorlar.